P- Prenses?
İşte bu, evet. Dostum, denersen her şeyi başarabilirsin demiştim sana, değil mi? Bak gördün mü?
Ben yapmadım. Biz yaptık.
Seninle gurur duyuyorum dostum.
Ben de seninle gurur duyuyorum. Gidip bunları anneme anla... Anneme anlatacağım. Kimin annesi? Neler söylüyorum ben böyle? Neden birdenbire böyle dedim ki? Gerçekten neler olduğunu anlayamıyorum. Ee, Sara Hanım'la konuşmayacak mısın ha? Benim şimdi gitmem gerekiyor.
Çamaşırları burada mı yıkayayım istiyorsun?
Ne? Ama burada çamaşır falan yok ki. Ne çamaşırı?
Neyse, esprimi anlamadım, boş ver. Gidip prenses ve Cini Mini ile konuşayım. Neler olduğunu bir de onların ağzından dinleyeyim. Allah'ın izniyle tekrar mutlu olacağız. İnşallah. Ama önce zaferi bitirmeliyim. Anneme ve Cinu'ya sarılacağım o günü dört gözle bekliyorum. Hadi gidelim. Ne bekliyoruz ki?
Saraydakiler bizi bekliyor olmalı. Hadi saraya gidelim.
Prenses, açın gözlerinizi. Prenses! <laughs> Lütfen uyanın prensesim.
A, efendim, prensesi uyandırmaya çalıştım ama...
Prenses uyanmıyor Vezir Zafer.
Ali prenses geri döndü. Ama gözlerini açmıyor ki. <laughs>
Prenses. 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 Diğer kadınların hepsi iyi durumda. Ama sana ne oldu böyle? Ona iyi bakın, tamam mı? Ben şimdi ailemin yanına gidiyorum.
Kimse var mı? Tekrar görüşecek miyiz? Söz mü? Buraya geleceğinden adım kadar emindim. Benimle arkadaş olacak mısın? Seni neden buraya çağırdığımı biliyor musun?
Onu daha ne kadar sınayacaksın? Zafer ya da başka biri ona büyü falan yapmış olabilir mi? Ne yapacağım ben?
İşte bu cin, işte bu. <laughs> O kadar mutluyum ki sana anlatamam. Harika bir haber bu.
Evet, teşekkür ederim sahip. Fakat prenses neden hala baygın gerçekten bilemiyorum. Lütfen, lütfen beni affedin efendim.
Saçmalama lütfen, özür dilemene gerek yok ki. Bak şimdi beni dinle. Büyük gücü bulmaya çok yakınız. Prensese ihtiyacımız var ve sen onu tekrar buraya getirdin. Bilincinin yerinde olup olmaması önemli değil. Neden kafana takıyorsun? <laughs> Boş ver.
Hayır ama eğer bilinci yerinde değilse...
<laughs> Dinle beni. Her şey çok açık. Prensesi dünyaya hakim olma uğruna feda etmek zorundayız. O da babasıyla aynı kaderi paylaşacak. Böyle durumlarda kurban edilecek kişinin bilincini kaybetmesi ve yok olması daha iyi. Hem insanlara neler olduğunu da anlatamaz. Öyle değil mi? En yakın zamanda prensesi kurban edeceğiz ve büyük gücü bulacağız. <laughs>
Eğer prensese zarar vermeye çalışırsan seni var ya... Hayır. Yanlış bir şey yaparsam planım tehlikeye girebilir. Saldırmak için doğru fırsatı sabırla beklemem gerekiyor. Ama şunu sakın unutma ki Zafer. Planlarında başarılı olmana asla izin vermeyeceğim senin.
Ne? Zafer prensesi öldürmeyi mi planlıyor?
bin beş yüz yıllık tecrübemde birçok alçak gördüm. Ama Zafer gibisini hiç görmedim. Biz bu adamı hemen yok etmeliyiz.
Zafer dünyaya hakim olmak için elinden geleni yapıyor. Prensesi öldürmeyi bile düşünüyor hatta. Oysa prenses çok kötü durumda. Bundan sonra daha dikkatli olun. Yoksa her şey bitebilir.
Seninleyiz sahip.
Seninleyiz sahip.
Cinimini, geri döndüğün için çok mutluyum. Hepinizin desteğine ihtiyacım olacak. Bu sefer Zafer'in planını mahvetmeliyiz.
Ama nasıl?
Ama nasıl?
Göreceksiniz.
Ay bu gece çok sessiz. Her yer çok karanlık. Neden bilmem ama gözler nemli. Eskiden çok konuşurdun. Sesinle geceyi aydınlatırdın. Karanlıktan çok korkuyorum. Lütfen. Hemen uyan prenses. Dört gün oldu prenses. Lütfen uyan. Ne olur uyan artık. Konuş benimle. Bağır bana, kız bana. İstersen benden nefret bile edebilirsin ama aç gözlerini. Sen benim gücümsün prenses. Ben sensiz nasıl, nasıl savaşacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.